AB RH pozitif kana sahip olan insanların özellikleri nelerdir? Sevgili arkadaşlar, bu insanlardaki en olumsuz yön dikkat çekme eğilimidir. Nefes kesmek ister. Hani böyle şeyler vardır ya, sirklerde ipin üstünde yürüyen insanlar vardır, akrobasi hareketleri yapan insanlar vardır. Maalesef bu insanların en çok kaybettiği şey, malını mülkünü de kaybedebilir bu konudan. İnsanlar iyi desin anlayışına sahiptir. En kötü yan budur. Yani iyi niyetli insanlardır, neşeli insanlardır, coşkulu insanlardır. Duyguları böyle had safhadadır arkadaşlar. Bir insanı sevdiği zaman, ufacık sevilecek bir yer bulduğu zaman ona böyle hediyelere boğmak ister, iltifatlara boğmak ister vesaire. Onu böyle çok sever. Bu kan grubuna sahip insanlar. Ama dediğim gibi dikkat edilmesi gereken konular var arkadaşlar. Onaylanma ihtiyacı. Birilerinin etkisinde çok çabuk kalır. Yani der ki işte sen ne biçim zenginsin, bize bir şey ısmarlamıyorsun. Hemen birilerine bir şeyler ısmarlamaya çalışır. Yani çabuk gaza gelen insanlardır ve nefes kesmek ister, insanları kendine hayran bırakmak ister, toplumda sevilmek ister ve maalesef onun için yani şöyle söyleyebilirim, yanlışlar yapabilir. İnsanlar sırf beğensin diye. Hani herkesi güldürmek ister, işte ne komik bir çocuk desinler, ne kadar iyi bir insan, gösterişe varabilir arkadaşlar. Ve bu gösterişe vardığı zaman da maddi bir tükenme getirebilir. Çünkü bu kan grubunun verdiği şey nefes kesmekle alakalıdır. İnsanlar bana hayran kalsın, nefesleri kesilsin vesaire, bu konulara çok düşkün oldukları için bu kan grubuna sahip insanlar maalesef kendilerini çok çabuk tüketirler. İlerleyen yaşlarda şunu anlarlar. Hani insanlar ne yaparsan yap, istediklerini yapmadıktan sonra, onlardan olmadıktan sonra, onların sözünü dinlemedikten sonra ne kadar başarılı olursan ol seni başarı saymazlar. Sen onlardan varsan varsın. Bu hayatın gerçeğiyle yüzleştikleri anda da tükenmeye başlarlar sevgili arkadaşlar. Yani şunu unutmayın. Bu bir hayatın gerçeğidir. Siz ne yaparsanız yapın arkadaşlar, karşı tarafın menfaatlerine uymuyorsanız, isterseniz Guinness Rekorlar kitabına girin, onun için başarılı değilsinizdir. Onun için iyi bir insan değilsinizdir. Ha, iyiliğin kıstasında iyi insanlar koyamaz arkadaşlar. Bu yaratıcının özelliğidir. Senin iyi mi kötü mü biri olduğuna yaratıcı karar verir. Değerli mi değersiz mi biri olduğuna. Çünkü dediğim gibi birilerinin işine gelmediği zaman ne iyi birisin ne değerli birisin. Yani Çok kötü bir insansın. Eğer birilerinin istediklerini yerine getirmediğin zaman. İşte sizdeki sorun bu. Siz herkesi mutlu etmeye çalışırken kendiniz mutsuz olursunuz. Herkesin onayını, herkesin iltifatını kazanmaya çalışırken tükenirsiniz. Tükenmişlik sendromu gerçekten bu kan grubu için vardır arkadaşlar. Kendinize dönün, kendi içinize dönün, kendine dön, kendini önemse. Şunu bil. Sen ya herkese var ya hani malını da sen herkese ev versen belli bir süre sonra vermeseydi canım der. Ya da onun neresi ya ben ona iyilik yaptım da ondan verdi der. Yani uydurur bir şeyler. Bu böyledir arkadaşlar. Allah değer bilen insanlarla hani nankörlük gördüğünüz zaman çok üzülürsünüz. Ben senin için şunları yaptım. Yapmasaydın der. Bu kadar basittir. Yani insanları çok önemsiyorsunuz. Kaybettiğiniz nokta burada. Neşeli, eğlenceli, insanları güldürmeyi seven, pozitif, yani hayata çok böyle toz pembe gözlüklerle bakan bir karakteri var. Ama en büyük sıkıntısı budur arkadaşlar. Herkesi mutlu edemezsin. Ne diyordu Şeyma Subaşı? Çünkü sen pizza değilsin. Hadi görüşürüz. Ben etli ekmek seviyorum kardeşim.